Azerbaycan'ın ezici üstünlüğü ve galibiyeti dünyayı fena kızdırdı. Nedense hepsi Türkiye'ye karşı bir kez daha kinlendi. Ama anladılar ki Türklere meydan okunmaz. İngiliz basınında Azerbaycan ve Ermenistan arasında varılan anlaşmaya ilişkin analiz ve haberlerde Dağlık Karabağ'daki savaşın asıl kazananının Türkiye olduğu ve Ankara'nın bölgedeki belirleyici rolünün sabit hale geldiği, Batı'nın ise köşeye itildiği değerlendirmesi yapıldı. İngiliz basını anlaşmaya geniş yer verdi. Sadece haber değil, aynı zamanda köşe yazısı olarak da ele alınan konuda Türkiye'nin rolüne dikkat çekildi. Telegraf gazetesinde Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nın en büyük galibi Türkiye başlıklı analize yer verildi. Ermenistan'ın aşağılayıcı barış anlaşmasını kabul etmekten başka çaresi kalmadığı yorumu yapılan analizde, Kremlin, Ermenistan'la Azerbaycan arasında Dağlık Karabağ'daki 6 haftalık çatışmayı sona erdiren anlaşmayla Güney Kafkasya'da barışı sağlamış olabilir ancak savaşı Türkiye kazandı ifadesi kullanıldı. 1994'teki ateşkesin ardından taraflar arasında çatışmaların ara sıra alevlendiği, Bakü'nün bu çatışmalarda çok az başarı elde ettiği belirtilen metinde, güçlü Türk siyasi desteği, son teknoloji insansız hava araçları ve deneyimli Türk askeri tavsiyelerinin dengeyi Azerbaycan lehine değiştirdiği vurgulandı. Aradaki farkı Türkiye yarattı ve şimdi siyasi mükafatını alacak yorumu yapılan analizde, Ermenistan ve Başbakan Nikol Paşinyan'ın en büyük mağluplar olduğu kaydedildi. Savaşın Rusya'nın Güney Kafkasya'da manevra alanının sınırlı olduğunu da ortaya koyduğu, bölgede istikrarı sağlamak için Türkiye'nin desteğine ihtiyaç duyduğu kaydedilen analizde, daha önceki iki ateşkes girişiminin başarısızlıkla sonuçlandığı vurgulandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin aracılık ettiği ateşkesin daha mürekkebi kurumadan bozulduğu anımsatılan metinde, koronavirüs, terörist saldırılar ve ABD'deki başkanlık seçiminin dikkatini dağıttığı Batı, bu eski Sovyet bölgesindeki savaşın önemini gözden kaçırdı değerlendirmesine yer verildi. Times gazetesinin başköşe yazısında da Dağlık Karabağ'daki savaşın sona ermesinin barışçıl olmadığı, Ermeni göstericilerin bir teslimiyet anlamına gelen barış anlaşması haberini protesto etmek için hükümet binalarını bastığı aktarıldı. Sonuç, bölge siyasetinde belirleyici rol oynama niyetinin sinyalini veren Türkiye'nin Azerbaycan lehine kuvvetli müdahalesinin ardından kaçınılmazdı ifadesine yer verilen yazıda, anlaşmanın Güney Kafkasya haritasının kalıcı ve kapsamlı şekilde yeniden çizilmesine giden bir yola işaret ettiği değerlendirmesi yapıldı. Metinde Rusya'nın Ermeniler için her şeyi ortaya koymama kararının Türkiye'nin gelecek yıllarda bölgedeki belirleyici rolünü sabit kıldığı yorumu yapıldı.
Gazetedeki başka bir yazıda da Rusya, Dağlık Karabağ'ı geleneksel etki alanının parçası olarak görse de yakın çevre olarak adlandırdığı yerde giderek kendine daha fazla güvenen bir Türk varlığıyla mücadele etmek zorunda kaldı. Türkiye, Azerbaycan'ı hem savaş alanında hem de savaş alanı dışında destekleme ahdinde bulundu. Moskova, Türkiye destekli Azerbaycan'la askeri bir çatışmaya pek hevesli değildi ifadesi kullanıldı. Guardian gazetesi de konuya ilişkin Dağlık Karabağ Barış Anlaşması bölgesel jeopolitiği yeniden şekillendiriyor başlıklı habere yer verdi. Rusya ve Türkiye'nin nüfuzunu artırırken batılı güçlerin bir kenara itildiği değerlendirmesi yapılan haberde, analistler Rusya'nın Dağlık Karabağ'daki ateşkes anlaşması hem Moskova'yı hem de Ankara'yı Güney Kafkasya'da otoriteyi belirleyen ülkeler olarak güçlendirdiğini belirtiyor ifadesine yer verildi. Kremlin'e yakın etkili bir siyasi uzman olarak nitelenen Fyodor Lukyanov'un da Türkiye'yi denklemin önemli bir parçası olarak değerlendirerek Minsk grubu artık yok dediği aktarıldı. Ayrıca Azerbaycan'la Türkiye sınırındaki Nahçıvan arasında doğrudan koridor açılmasının da Türkiye'yi Azerbaycan'a bağlayacağı belirtildi. Başbakan Nikol Paşinyan'ın Dağlık Karabağ Anlaşması'na imza atması ülkede muhalefetin tepkisini çekerken muhalefet bloğunun 3 lideri gündüz saatlerinde basın açıklaması yaparak Nikol Paşinyan'a ultimatom verdi. Gece yarısına kadar Paşinyan'ın görevi bırakmasını isteyen muhalefet, aksi takdirde ülkede büyük protesto gösterilerine devam edeceklerini belirtti. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise muhalefetin verdiği süreye kadar istifa etmedi. Muhalefet parlamentonun olağanüstü toplanması için çağrı yaparken bu çağrısı kabul görmedi. Parlamentoda yeterli çoğunluk sağlanamadığı için Paşinyan'ın görevden alınması için planlanan toplantı gerçekleştirilemedi. Müreffeh Ermenistan Partili Milletvekili Naira Zograbyan, diğer muhalif parti Aydınlık Ermenistan'la yarın sabah toplantı yapacaklarını ve atılacak yeni adımları tartışacaklarını belirterek, Parlamento Konseyi'nin toplantısı yeterli sayıya ulaşılamadığı için gerçekleşmedi. Adımın partili milletvekilleri toplantıya gelmedi. Bugün artık toplantı olmayacak. Yönetmeliğe göre süre doldu. Yarın sabah Aydınlık Ermenistan'la atılacak adımlar üzerine toplantı yapacağız. Zira bu toplantıya iktidar partisinin katılma niyeti yok, dedi. Öte yandan Ermenistan basını Nikol Paşinyan'ın sabah saatlerinden beri ortalıkta görünmediğini aktararak kulislere göre Paşinyan'ın kaçtığıyla ilgili haberlere yer verdi. İddiaları teyit etmeye çalışan Ermenistan basınının bu iddiaları Rus ve Azerbaycan basınında da yer buldu. Paşinyan bu haberlere karşı hala bir mesaj yayınlamazken Erivan'da yapılan mitingde muhalefet liderleri Paşinyan'a seslenerek "Paşinyan, hangi ülkenin konsolosluğundaysan çık ortaya" diye seslendi. Ermenistan'da gün içinde de muhalefetin protesto gösterileri yapacağı ve muhalefetteki siyasi partilerin tekrar Paşinyan'ın istifa etmesi için girişimlerde bulunacağı öğrenildi. Rusya'nın sahadaki rolüne bakarsak, arka planda kalan bir ülke görüntüsü verir.
Rusya, Ermenistan'ın iliklerine kadar işlemiş bir devlet. Ermenistan sözde bağımsız bir devlet. 91'deki işgalden sonra Rusya kesinlikle Güney Kafkasya'dan çekilmedi ve Ermenistan'ı üst bölgesi yaparak Güney Kafkasya'daki rolünü sürdürdü. Buradaki ordu yapısını da Rusya teşkil etti. Silah yardımında bulundu, silah sevkiyatı yaptı ve Ermenistan kağıt üzerinde bağımsız ama uygulamada bağlı bir ülke konumuna düştü. Böyle bir durumda Ermenistan'ın Rusya'dan bağımsız hareket etmesini düşünmek hayal olur. Ben başından sonuna hep şunu savunmuştum. Rusya istese bir telefonla Ermenistan'ı anında durdurabilir. Durdurmadığına göre arka planda Rusya olduğunu bilmekte fayda var. Hatta ateşkesten hemen sonra getirilen Scud füzelerini kullanıyor olması, arka planda Rus paralı askerlerinin olması benim tezlerimi doğruluyor. Ben söylediklerimin arkasındayım. Rusya kesinlikle arabulucu bir ülke değil. Rusya arka planda yöneten, süreci yönlendirmek isteyen bir devlet. O devlet Azerbaycan üzerinde çok baskın bir politika uygulamadıysa bunun sebebi tamamen Türkiye. Çünkü Türkiye başından sonuna kadar sahada da gerekirse Azerbaycan'ın yanında bulunurum dedi. Oraya gönderilen F-16'lar, bizim yaptığımız açıklamalar bir takım yerlere mesajdı. Rusya Amerika'ya nazaran çok daha duygularıyla değil, mantıkla hareket eden bir ülke. Bizim mesajı anladı. Bugüne kadar Rusya sadece uzaktan seyreden bir ülke konumuna düşürdü kendini bilerek. Fakat Azerbaycan'ı durduramayınca, Türkiye'nin bu kararlılığını da görünce bir şekilde süreci lehine döndürmenin yolunu böyle buldu. Paşinyan dediğiniz zaten yukarı Moskova'da, Paris'te, Washington'da. O kadar çok kullanan var ki bu kişiyi. Dolayısıyla burada Ermenistan asla bağımsız hareket edip bir saldırı düzenlemedi. Arka tarafta bir mekanizma yönetti. Biz ona Minsk grubu dedik. O grubun içerisinde Rusya da var. Rusya'nın yapmış olduğu bu açıklama beni şaşırtmadı. Ben dün akşamdan itibaren çok yakından takip ettim süreci. Anlaşma maddelerinde bazı yerleşim yerlerinin olmaması bir handikaptır. Ama Aliyev Türkiye sahada olacaktır deyince bir görüşme gerçekleşti. Bu anlaşmanın 9 maddelik ana hatlarında orada Türkiye yer alıyordu dedik. Fakat Moskova'nın bu açıklaması bunun olmadığını gösteriyor. Şimdi burada Türkiye eli kolu bağlı kalacak değil. Azerbaycan'ın Türkiye'nin yardımına da ihtiyacı yok. O ayrı bir konu. Ama Türkiye'de manevi bir bağ var ve bölgede bir otoritesi var. Bunun tecelli etmesi için bizim bölgede varlık göstermemiz şart. İşin tuhaf tarafı Rusya'nın o bölgede gözlemci noktası kuracağım diye karar aldırması. Zaten Karabağ işgal altında. Azerbaycan'ın o bölgede duruşu çok net. Yaptıkları çok net ve Azerbaycan süreci kendisi yönetiyor. Yani Azerbaycan'ın üçüncü bir ülkeye ihtiyacı yok. Dolayısıyla böyle bir denklem içerisinde böyle bir ortam olmasının arka planında farklı niyetler olduğunu düşünüyorum. Nasıl aşılır bu? Ben Cumhurbaşkanı'nın Putin'le yapacağı birebir görüşmelerde bu konuyla ilgili bir mesafe alınacağını değerlendiriyorum. Yoksa öbür türlü Rusya'nın doğrudan sahaya inmesi, Azerbaycan'ın da olaya seyirci kalması asla beklenemez. Böyle bir şeyi ne Türkiye ne Azerbaycan kabul etmez. Bekleyip göreceğiz ama Rusya'nın tavrı net bir olgu olarak alınmalı.
Çünkü burada Türkiye çok iyi bir niyetle bir teklifte bulundu Rusya'ya. Sayın Erdoğan'ın cümlesini hatırlayalım. Putin, Ermenistan tarafını zapt eyle, ben zaten Azerbaycanlıyım. Bu sorunu çözelim demişti. Putin de buna evet demişti. Şimdi evet demişken bu yapılan görüşmelerde, anlaşmalarda Türkiye'nin de doğrudan müdahil olması gerekirken onu denklemin dışına atıp Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir üçgen kurmanın mantığını kimse izah edemez.